Arkadaşlar merhaba. Bu zeytin ağaçlarımız 13-14 sene önce diktiğimiz ağaçlar. Bu gemlik tipi zeytin hem yağlı hem etli oluyor. Siyah zeytine, yeşil zeytine iyi oluyor. Yağ da 4 kilo civarında zeytin 1 kiloya yakın yağ veriyor. Bunlarda gübre ilaç kullanmıyorum. Sadece tavuklarımızın yanmış gübrelerini veriyorum. Şimdi bundan bir tane daha köklendirelim. Seliği yan dallardan almakta fayda var. Çünkü yan daldan alırsak yan dallar meyveye daha yatkındır. Daha fazla verir. Onlardan almakta fayda var. Dik giden dallar fazla meyve vermez. Yani bunu keselim. Bundan bir çelik yapalım ve köklendirelim. Şimdi bunu budayacağız. 20-25 santim bırakalım. Üstten düz kesiyoruz. Alttaki dallarını temizleyelim. Dalını temizleyelim. Ne kadar az yaprak dal bırakırsak tutma şansı o kadar fazla oluyor. Dalı da keselim ki az yaprağı kalsın. Çeliğimiz hazır. Altını düz kestik. Şimdi suyumuz var. Biraz da odun külümüz var. Bu köklendirme hormonu, doğal köklendirme hormonu. Karıştırıp bunu kökün gireceği yerden içine batırırsak, birkaç dakika bekletirsek 5-10 dakika yeterli oluyor. Şimdi köklenme alttan oluyor arkadaşlar. Burayı 1-1,5 santim kadar bıçakla hafif çizelim. 2-3 yerinden. Sadece kabuğunu. Bu suda beklesin. Bunu toprağımızı hafif sulayalım. Zaten sulamıştık. Açalım. Çeliğimizi buna yan olarak gömüyoruz arkadaşlar. Olabildiğince yan. Bu kendiliğinden düzelir sonra.
Kapatıyoruz tabi. Hafif bastıralım. Sulayalım iyice. Bunu 1-2 ay arası devamlı sulamak gerek. Toprağın nemli kalması gerek. Gelişmeye başladığı zaman, zeytinimiz gelişmeye başladığı zaman, hatta şu dalda yapraklar da alalım ki az kalsın. Şu üst kısmına da hafif topraktan sürelim şöyle. Kestiğimiz yerlere, çünkü o zaman su kaybı daha az oluyor. Toprak yeterli oluyor. Bu 1-1,5 ay civarında köklenmeye başlar. Zaten gelişmeye başladığı zaman fark ederiz. Yapraklar çoğalır, açar, büyümeye başlar. Ondan sonra normal 15-20 günde hava durumuna göre ayda bir sulamak yeterli oluyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.